Bu videomuzda sizlerle yüzeyler komutunu işleyeceğiz. Yüzeyler komutunu kullanarak bir parça ortaya çıkaracağız. Bunun için ben 3 boyutlu bir sketch, bir çizim oluşturdum. Bunu oluşturmak çok zor değil. Siz de yapabilirsiniz. Ve bu yüzeyleri, bu çizgileri yüzeyler komutlarıyla birbirine dikeceğiz ve ortaya bir parça çıkaracağız. Şimdi ben sweeping komutunu çalıştırıyorum. İlk yüzeyimi elde etmek için bakın birinci path'im bu diyorum. Yönünü değiştir. Second path, ikinci yol. Bunu seçtikten sonra diyorum ki şu profili bu yol dahilinde yürüt. Bunu onaylıyorum. Aynı şekilde tabancamızın şu tutacak yerini de sweeping komutuyla yapabiliriz. Tekrardan birinci path diyorum. Second path'i aktif edip bunu seçiyorum. Yönünü değiştirmek için shift click, profil olarak da şu alttaki yolu takip etmesini söylüyorum. Yavaş yavaş şeklimiz ortaya çıkıyor. Şunu da hemen loft'la yapalım. Şu yüzeyi nereden tutmuşuz? Buradan şuraya sürükle. Bu da şöyle biraz çekiştirelim. Vurgu vermesin. Evet, bunu da onayladık. Şimdi bunlar hep tek yüzey. Şu bir bölüntülü yüzey ve bunları ben 4'e bölmek istiyorum ki bu dilimleri birbirine loft et diyebileyim. Bunu da imprint ile yapıyorum. Imprint tuşuyla bunu seçtim. Diyorum ki şu body'mi sketch'i buradan delete et. Şu sketch'imle böl diyorum. Bakın burası artık bir dilim değil 4 tane dilimden oluşuyor. Biz kesmedik, sadece yüzeyleri böldük. Aynı şekilde bunu da yapacağız ama şu sketch on'u show et diyorum ve tekrar imprint komutunu çalıştırarak shape'im bu diyorum. Sketch'im de bu diyorum. Bunu da 4'e böldük. Aynı şekilde fazla uzatmadan şu alttaki silindirimizi de imprint edelim.
Evet, artık bütün yüzeylerimizi 4'e bölmüş olduk. Ve loft komutunu çalıştırıyorum. Şu dilimi şuradaki dilimle birleştir diyorum. Yönünü ters çevir. Bakın şöyle bir birleşme sağlıyor. Ben bunu istemiyorum. Sağ tuş add constant diyorum ve buraya bir tanjant değeri. Şu an 1 olarak default'unda geliyor. Siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben 1 olarak kalsın istiyorum. Pardon, çıktım. Bunu edit edip devam edelim. Şu bitiş kısmını da tanjantını 1 olarak sağlayalım. Yani şöyle hem bu yüzeye hem de bu yüzeye tanjant bir şekilde bir birleşme sağladım. Aynı şekilde burayı da dikeceğim. Onu da loft komutuyla ve yine tanjantlık vereceğiz. Sürekli onaylıyorum. Şu işlemi yapmadan. İki kısmı da 1 derecelik bir tanjantlık verdim. Bir derecelik birleşme sağlasın şu yüzeylerle. Evet. Şuraya da sweep yapalım. Pattern bu diyorum. Profilim de bu olsun. Okey. Şunu gizleyelim. Artık şu yüzeyi öreceğim. Bu tarafı aynalayacağım. O yüzeyi örmek için de constant seçeneğini aktif ediyorum. Otomatik tanjantlığı yakala diyorum ve sırasıyla gelip bu çizgileri seçiyorum. Evet, sırasıyla seçiyorum ve bakın böyle bir form oluşturuyor ve gelip bana onaylamak kalıyor. Bu yüzeyimi de oluşturduktan sonra aynısını gelip buraya da aynı şekilde seçip işleyebilirim, işaretleyebilirim veyahut da bunu aynalama yöntemiyle taşıyabilirim. Shape kısmından Pattern Union'a giriyorum ve bu shape'imi seçiyorum. Bunu patternleyeceğim. Simetrik, yani aynalama yapmak istiyorum. Bana plane soruyor. X, Y diyorum ve onaylıyorum. Bu tarafa da aynı formu yapmış oldum.
Evet, şöyle çizgilerimde dolanıyorum, bakıyorum. Evet, Sketch 9. Bunu göster diyorum bana ve Shape menüsü içinde Revolve yap diyorum. Hangi eksende? Y ekseninde 360 derece revolve yapıp aşağı kutusunu da oluşturmuş olduk. Şimdi şöyle bir şey var burada. Ben bu yüzeyle şu yüzey birbirine şu anda temas etmiyor. Trimleme yapmam için bunların birbirinin içinden geçmesi gerekiyor. Surface menüsü içinde Extension komutunu çalıştırıyorum ve diyorum ki bana şu çizgiyi şu kadar milim uzat. Evet, şimdi artık birbirinin içinden geçiyor ve ben bu ikisinin arasında trim yapabilirim. Shape menüsü içine giriyorum. Trim komutunun içinde Reciprocal trim'i seçip diyorum ki şu yüzeyle şu yüzey arasında bana trimleme yap. Bakın şu an seçenekler doğru. Yoksa yönlerini değiştirecektim. Bana kalacak parçayı gösteriyor. Trim yapıyorsun diyor. Şu iki parça arasında kalacak yüzey bunlar. Şu an doğru, onaylıyorum. Ve böyle bir yüzey elde ediyorum. Şu çizgiyi de artık gizleyebilirim. İşime yaramıyor. Ve bana düşen şu yüzeyleri, açık yüzeyleri kapatıp dikeceğim ve gerekirse et kalınlığı vereceğim. Surface menüsü içinde Flat'i seçiyorum. Bakın şu an burada bir çizimim yok. O yüzden seçmiyor. Ben hemen şuradan Selection deyip şu alttaki çizgiyi seçmesini sağlıyorum. Burayı kapattık. Aynı şekilde Constantine'le de diğer yerleri kapatabilirim. Bana düşen sadece boundary'yi seçmek. Şu açık yüzüyle kapatalım. Okay. Bütün yüzeylerimi oluşturduktan sonra artık Save ile bunları dikiyorum. Tek bir yüzey elde etmek için. Bakın bu yüzeyi seçtim. Buna göre bütün yüzeyleri birbirine dik. Altta bunu seçelim. Evet. Bütün yüzeyleri seçtik ve bunu dik diyoruz. Artık ben bir yüzeye renk verdiğim zaman Ya da şöyle bir renk verelim. Gördüğünüz gibi bütün yüzeylerle birlikte aynı rengi alıyor. Ve bu bir tek yüzey. Şöyle kesit alalım. İçine bakalım. X, Y plane'ine göre kesit alıp içine bakalım. Bunun yüzey olduğunu görüyorsunuz. Dilerseniz Shape menüsü içinde Thicken komutuyla da buna bir et kalınlığı verebilirsiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.